Herkese merhabalar. 14-26 Aralık tarihleri arasında Happy Center marketlerinde geçerli indirimleri beraber inceleyelim. 25 TL alışverişe 1 kilogramlık torku tereyağı 44,95 fiyatı arkadaşlar. Doğuş marka 1 kilogramlık Rize veya tiryaki çay 23,75 fiyatı. Sütaş marka 3 kilogramlık ekonomik kova yoğurt 30 TL alışverişe 11,95'e düşüyor fiyat. Oba veya Türk şeker makarna çeşitleri 1,95 fiyatı. 1 kilogramlık bal küpü şeker 4,75 fiyatı arkadaşlar. Pilavlık pirincin kilogramı 7,95. 1 kilogramlık duru bulgur çeşitleri 6,95 fiyatı. 100 gramlık Mehmet Efendi Türk kahvesi 5,45 fiyatı. Toz şekerin kilogramı 3,99'a düşüyor arkadaşlar. Yudum marka 5 litrelik teneke ayçiçek yağı 59,95 fiyatı. Prima fırsat paketleri arkadaşlar 59,95 fiyatları. Happy marka domates salçası var 6,75 fiyatı. Happy 1 kilogramlık bulgur çeşitleri 5,45 fiyatı. Happy marka 4 kilogramlık un 13,95 fiyatı. Happy reçel çeşitleri de var arkadaşlar 5,45 fiyatı. Happy 1 kilogramlık siyah zeytin 15,95 fiyatı. Happy 2 litrelik sıvı sabun çeşitleri 8,95 fiyatı. Happy 4 kilogramlık toz çamaşır deterjanı 16,95 fiyatı. Happy marka 4 kilogramlık çamaşır suyu 8,95 fiyatı. Happy marka 2 katlı 12'li kağıt havlu da var 21,95 fiyatı. Happy marka bulaşık sıvı çeşitleri 3,95 fiyatı. Happy marka ultra çamaşır suyu 4,45 fiyatı. Happy marka 2 katlı 32'li tuvalet kağıdı 29,95 fiyatı. Diğer ürünlere bakalım arkadaşlar. Dana sarmanın kilogramı 53,95. Feriköy tam yağlı beyaz peynir 34,95 fiyatı. Dana kuşbaşının kilogramı 56,95. Piliç pirzola kilogram fiyatı 17,95. Piliç baget de var 16,95 fiyatı. Çeçil peynirin kilogramı 36,95. Erzincan tulum peyniri 62,95 fiyatı. Taze peynir de var arkadaşlar 19,95 fiyatı. Piliç filetonun kilogramı 19,95. Antrikot pastırma 132,95 fiyatı. Pişmiş kavurmada da indirim var arkadaşlar 99,95 fiyatı. Fıstıklı dana salamın kilogram fiyatı 54,95. Torku marka kangal sucuğun kilogram fiyatı 54,95 arkadaşlar. Açıkta satılan pilavlı köftelik bulgurun kilogram fiyatı 3,95 arkadaşlar. Ev mantısı da var, kilogram fiyatı 21,95. Petek balın kilogram fiyatı 36,95. Siyah gemlik sele zeytinin kilogram fiyatı 12,95 arkadaşlar.
Gıda ürünlerine devam ediyoruz. Tanem marka 2,5 kilogramlık pilavlık pirinç 17,95 fiyatı. Besel marka kase margarin 7,99 fiyatı. Kellogg's marka kahvaltılık gevrek de var arkadaşlar. 450 gramlık pakette 9,95 fiyatı. Torku marka çoklu bisküvi paket çeşitleri arkadaşlar. 4,5 lira fiyatı. Fisko Birliği'nin ürünü fındık ezmesi 18,95 fiyatı. 2 litrelik beyaz sirke 5,95 indirimli fiyatı. 3 kilogramlık bal küpü toz şeker 13,95 fiyatı arkadaşlar. 1 kilogramlık bal küpü harman çay da var. 24,95 fiyatı. İkili ketçap mayonez seti 17,95 fiyatı. Penguen marka bezelye ve garnitür cam kavanozlarda satılıyor arkadaşlar. 5,95 fiyatı. Süper Fresh marka üçlü mısır konservesi 9,95 fiyatı. Dardanel Ton üçlü ekonomik paket 12,95 fiyatı. Ülker Çoko Krem kakaolu fındık kreması 90 TL alışverişe 14,95'e düşüyor fiyat. Nescafe onlu kahve çeşitleri 7,45 arkadaşlar. Doğadan marka bitki çayı çeşitleri de var. 6,95 fiyatı. 500 gramlık pakette 2 adet kaya tuzu 9,95 fiyatı. Doğa Evi'nden 400 gramlık yulaf ezmesi de var. 7,95 fiyatı. Komili Riviera zeytinyağı arkadaşlar 3 litrelik tenekede 69,95 fiyatı. 200 mililitrelik şişelerde 6 adet Coca-Cola 9,95 fiyatı. Komili Ege sızma zeytinyağı 3 litrelik tenekelerde 89,95 fiyatı arkadaşlar. Şempiliç marka nugget şinitsel çeşitleri 7,95 fiyatı. Bereket marka piliç yaprak döner 4,95 fiyatı. Bereket marka dana kıyma döner de var 10,95 fiyatı. Gıda ürünlerine devam ediyoruz arkadaşlar. Cumhuriyet marka çemeni sıyrılmış antrikot pastırma 14,95 fiyatı. Torku marka dana salam dilimli avantaj paketi 11,95 fiyatı. Piliç kokteyl sosis 1 kilogramlık pakette 12,95 fiyatı. Piliç büfe salam da var 8,95 fiyatı. Süper Fresh patates çeşitleri var arkadaşlar. Birer kilogramlık paketlerde 50 TL alışverişe 8,95 fiyatı. Süper Fresh marka milföy hamuru 1000 gramlık pakette 9,95 fiyatı. Altılı özkaynak maden suyu 4,45 fiyatı. Çaykur Didi soğuk çay 2,5 litrelik şişelerde arkadaşlar 4,75 fiyatı. Aroma meyve suyu çeşitleri birer litrelik paketlerde 20 TL alışverişe 3,75 fiyatı. Altılı sırma meyveli soda çeşitleri 6,95 fiyatı. Çamlıca sade ve portakallı gazoz 20 TL alışverişe arkadaşlar 1 litrelik şişelerde 4 adet var. 9,95'e düşüyor fiyat. 500 mililitrelik enerji içeceği 3,45 fiyatı. 250 mililitrelik enerji içeceği de var. 2,45 fiyatı.
Kişisel bakım ürünlerinde de indirimler var arkadaşlar. Garnier Naturel saç boya çeşitleri 11.90'a düşüyor fiyatı. Head and Shoulder ikili şampuan 34.90 fiyatı. 1,5 litrelik duru sıvı sabun çeşitlerinde de indirim var arkadaşlar. 24.95 fiyatı. Orchid dörtlü ekstra paket 9.95 fiyatı. Nivea duş jeli 14.95 fiyatı. Nivea deodorant çeşitleri 18.90 fiyatı. Colgate ikili diş fırçası 20 TL alışverişe 9.95'e düşüyor fiyat. Ipana diş macunu çeşitleri 12.95 fiyatı. Sleepy 90'lı ıslak havlu çeşitleri 4.95 fiyatı. Dalin bebek şampuanı da 17.95'e düşüyor arkadaşlar. Sola 16'lı tuvalet kağıdı 30 TL alışverişe 22.90 fiyatı. Selpak Deluxe peçete 3.95 fiyatı. Selpak marka üçlü antibakteriyel ıslak cep mendili 5 lira fiyatı. Selin limon kolonyası 30 TL alışverişe 9.95'e düşüyor fiyat arkadaşlar. Gıda ürünleriyle devam edelim. Torku marka tam yağlı tost peyniri 600 gramlık 19.95 fiyatı. Algida Kartdor Selection çeşitlerinde bir alana bir bedava arkadaşlar. Tek süt marka 1 litrelik yarım yağlı süt 25 TL alışverişe 3.45'e düşüyor fiyat. Torku marka süzme peyniri 450 gramlık pakette 25 TL alışverişe 9.95 fiyatı arkadaşlar. Pınar Labne'de var. 400 gramlık pakette 25 TL alışverişe 10.95 fiyatı. Sütaş marka 1 litrelik sade kefir 6.95 fiyatı. Sütaş marka 1 litrelik günlük süt cam şişelerde satılıyor arkadaşlar. 6.45 fiyatı. Sütaş kremasında da indirim var. 5.95 fiyatı. Sütaş marka 2 litrelik tam yağlı ayran 6.95 fiyatı. Sütaş marka 180 gramlık kaymak 10.45 fiyatı. Sütaş onlu ayran 6.95 fiyatı. 1 litrelik Sütaş salep 8.95 fiyatı. 200 gramlık Maret dana sucuk 12.95 fiyatı arkadaşlar. Şitoğlu keçi boynuzu özü 14.95 fiyatı. 500 gramlık Bimboğa çiçek balında da indirim var. 17.95 fiyatı. Seyidoğlu sade ve kakaolu helva 500 gramlık paketlerde 12.95 fiyatı. Seyidoğlu'nun tahin ve pekmezi de var. Set halinde 19.95 fiyatı. Seyidoğlu reçel çeşitleri de var arkadaşlar. 7.45 fiyatı. Happy Center marketlerinin temizlik ürünlerindeki indirimlerine de bakalım arkadaşlar. 6 kilogramlık Perosmatik toz deterjan çeşitleri 24.95 fiyatı. Koroplast ürünlerinde %50 indirim var arkadaşlar. 4 kilogramlık Pril bulaşık deterjanı 17.95'e düşüyor fiyat. 5 litrelik Vernel yumuşatıcı 17.95 fiyatı. Vernel'den 2 litrelik yumuşatıcı çeşitleri 17.95 fiyatı. 2,5 litrelik Mr. Muscle yüzey temizleyicisinde de indirim var. 13.90 fiyatı.
İndirimlere devam ediyoruz arkadaşlar. Fairy elde bulaşık deterjanı ikili avantaj paket 19.95 fiyatı. Ace Power Gel 5.95 fiyatı. Mr. Muscle mutfak banyo süper fırsat paketi arkadaşlar 23.90 fiyatı. 1F ikili Power Active 10 lira fiyatı. Duru marka banyo ve duş sabunu 9.95 fiyatı. Hijyenik fırın, ocak, mangal, aspiratör temizleyicisi de var. 8.45'e düşüyor fiyat. Hijyenik sirkelim sprey 8.45 fiyatı. Hijyenik marka silikonlu temizleyici 6.45 fiyatı. Arkadaşlar Happy Center marketlerinde çok fazla üründe indirim vardı. O yüzden video biraz uzun sürdü, kusura bakmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.